Fatih Hocam merhaba. Bizden dersle ilgili, yani birleştirilmiş sınıfla ilgili küçük bir değerlendirme istemişsiniz. Dersle ilgili böyle küçük bir değerlendirme de bulunacağım. Öncelikle birleştirilmiş sınıfla ilgili, yani bu dersle ilgili herhangi bir bilgim veya bildiğim bir şey var mıydı? Yani yok diyebilirim. Çok az yani duyuyordum ancak hani sadece işte e, köy okullarında sayısı az olan öğrencilerin yani bir araya gelip işte ders işleme şeklinde olan sınıf yönetimine işte birleştirilmiş sınıf gibi böyle sadece klasik tanımını falan biliyordum. Ancak çok derin, derin olduğunu yani tahmin etmiyordum. Ta ki işte K P S S falan çalışana kadar. Tabii sizin de bildiğiniz üzere K P S S artı alan sınav var bizde. Alan sınavında çıkıyor. Neyse işte dönem başında on- ona çalışmaya başladım yavaştan. Ancak çok iyi anlayamıyordum. Hani bir yerde sanki bir eksiklik oluyordu. Ee, sonra neyse işte ikinci dönemin başlamasıyla dersi sizin vermenizle birlikte e, böyle özellikle soru cevap şeklinde veya kendi öğretmenlik hayatınızda ya da işte sınıfta her hafta böyle işte köy okullarında birleştirilmiş sınıfta yer alan arkadaşlarımızı kaldırarak o şekilde dersi işlemeniz gerçekten hem çok keyifli oldu e, hem de işte bizim sınavda da yapabilmemiz için, özellikle kendi adıma konuşayım, çok iyi anladığımı ve pekiştirdiğini size söyleyebilirim. Nasıl oldu peki bu? Özellikle mesela e, birleştirilmiş sınıfta neler yapılmalı, neler yapılmalı, nasıl bir e, program, nasıl bir strateji belirleme gibi böyle klasik zaten kitaplarda yazıyordu. Ancak hani okuyordum ama çok iyi anla- anlayamıyordum. Sizin bunu özellikle bir hikaye şeklinde veya işte gerçek hayattan ya da işte önceden de belirttiğim gibi kendi öğretmenlik hayatınızda böyle güzel örnekler vermenizle birlikte kafama dahi oturduğunu size söyleyebilirim. Çünkü gerçekten birleştirilmiş sınıf anladım ki hani çok kapsamlı bir e, iş yani. Hani okula falan, köy okullarına özellikle atandığımızda hani birleştirilmiş sınıf diye hani söylüyoruz ancak içeriği gerçekten çok derin ve e, geniş bir alanı olduğunu size söyleyebilirim. Tabii ilk başta ben biraz hani şey olarak dediğim gibi derse çalışırken hani K P S S alana daha doğrusu hani biraz bir hafif şüphem falan falan şüphem derken hani hafif böyle bir ön yargılıydım diyebilirim. Hani ben nasıl yapacağım falan. Hani anlayamıyordum gerçi gerçekten. Yani klasik şeyler tamam anlayabiliyordum ancak işin biraz derinleme, derinlemesine girince çok iyi anladığımı size söyleyemem. Tabii dersi işte sizin vermenizle önceden de belirttiğim gibi çok iyi anladım gerçekten. Hani pekiştirdim. Özellikle sizin böyle hani zaten sizi biliyoruz herhalde dört sene boyunca üçüncü ya da dördüncü defa bizim dersimize falan giriyorsunuz. Gerçekten her zamanki gibi keyifli e, ve benim için çok iyi geçtiğini söyleyebilirim. Başka ne söyleyebilirim daha doğrusu? Yani gerçekten iyi anlattınız. Sıkıcı hiç olmadı.
Ee, Hani geç saatte bile olmasına rağmen dersin hani e, sonuna kadar e, kendi adıma konuşayım, ben olabildiğince katılımı sağlamaya çalışıyordum. Dediğim gibi e, dersi çok iyi anlattınız gerçekten. Hani ben kendi adıma konuşayım. Memnun memnun kaldım. Ve özellikle sınav için de benim için de hem daha iyi anlamamı sağladı hem de pekiştirmem için gayet olumlu ve yararlı bir ders olduğunu size söyleyebilirim. Bu kadar hocam. Her şey için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz hocam.